Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda size muhtemelen Hindistan hakkında daha önce duymadığınız birbirinden ilginç bilgileri derledim. Umarım severek seyredersiniz. İyi seyirler. 1 milyar 200 milyon nüfusu ile dünyanın en büyük ikinci nüfusuna sahiptir. Yüz ölçümü bakımından dünyanın 7. ülkesidir. Hindistan dünyanın en büyük demokrasisi olarak adlandırılıyor. Hintliler tuvalette sol elini kullandıklarından sol elleriyle yemek yemezler. Büyük Surahi Festivali her 12 yılda bir kutlanan Hindu dini bayramıdır. 2001 yılında bayrama 60 milyon katılımla dünyanın en büyük toplanma rekorunu kırmışlardır. Hindistan dışına para birimi olan rupinin çıkması yasaktır. Hindistan'da yılda 32 bin kişiden fazla cinayet vakası gerçekleşir. Dünyada en fazla kürtajın yapıldığı ülke Hindistan'dır. Hindistan'da 1 milyondan fazla milyoner vardır. Hindistan'da %35'i yoksulluk sınırının altında ve birçoğu da günde 2 dolara geçimlerini sürdürüyorlar. Ülkedeki zerdüşler ateş, toprak, su ve havaya zarar vermesin diye ölülerini sessiz kuleler adı verdikleri yerlere atıyorlar. İnekler Hindistan'da 7 anneden biri olarak kabul edilir ve iyi şansın sembolü olarak gördüklerinden ülkede rahatça dolaşabilirler. Kuduz ülkede devamlı görülen bir hastalıktır. Bir kadının kocasına ismiyle hitap etmesi saygısızlık olarak görüldüğünden söylenmez. Dul kalan bir kadın kötü şans olarak görülür. Bunun nedeni iyi kadının neden kocası ölmüş olsun düşüncesidir. Orijinal anlamı Chaturanga olan satranç Hindistan'da doğmuştur. Hindistan bayrağının ortasındaki amblem, Budist inancındaki Dharma Chakra ya da yaşam tekerleğinin sembolüdür. Hayvanlarında bulunduğu erotik heykeller tapınakları süslemek için kullanılır. Dünyanın ilk pamuğu Hindistan'da dokunmuştur. Fasulye ve nohut üretiminde dünyanın en büyük üreticisidir. Hindistan'da giyim toplumsal sınıflandırma olarak görülür. Ülkede 150 bin postane ile dünyanın en büyük posta ağına sahiptir. Bengal kaplanı Hindistan'ın ulusal hayvanıdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen diğer videolarımızı da izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.